Hmm. Sabah olmuş. Hemen kalkayım ve kendime ilk önce elimi yüzümü yıkayayım. Hmm, ne güzel. Şimdi gideyim hemen. <clears throat> Elimi yüzümü yıkadım. Kendime bakayım.
Terasa çıkarmıştım da.
Ne güzelim ben ya. Çok güzelim ben gerçekten.
İyi yapmışsın. İyi yapmışsın. Ada, bak sana söylediklerimi unutma.
Çok güzelim ben. Galatasaray formamı da giydim.
Selim'e söyle çözsün şu işi.
Çok güzel.
Ali'ye bir bir anlatsın bütün gerçekleri, dürüst olsun.
Neyse.
Tamam mı?
Şimdi gideyim hemen.
Bak istemeden de olsa bu yalanın içine dahil oldum ve bu durum beni gerçekten rahatsız ediyor.
Buradan kendime kahvaltı hazırlayayım.
Ada ben yapamıyorum. Yani yanlış anlama, ben beceremiyorum. Ali bana bir şey sordu, böyle kaldım. Cevap veremiyorum. Anladın mı? Lütfen. Lütfen beni bu durumdan kurtar. Rica ediyorum.
Ne güzel.
Biliyorum Bora Bey.
Bitirdim.
Ben de buna bir son vermek için zaten geldim. Konuşmak için.
Ellerimizi yıkayalım.
Konuşalım. Konuşalım bana söyle. Tamam mı? Birazdan çıkacağız, bir yere gitmemiz lazım.
Tamam.
Sen de benimle geliyorsun.
Makyajım, makyajımı tazeledim.
Yok, yok Bora Bey, yani çok önemli. Ben bunu söyleyeceğim ve bitecek.
Ve aşağı inelim.
Ada, emin ol söyleyeceğin her neyse birazdan yapacağımız şeyden daha değerli ve önemli değil. Emin ol.
Ne?
Evet. Ay kapım kilit.
Burs verdiğimiz öğrencilerimizi etkinliğe katılmamız lazım. Yani daha önce yapılacaktı ama ertelenmişti. Kısmet bugüneymiş.
Siz burs mu veriyorsunuz?
Tamamdır. Şimdi hemen koşa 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 koşa.
Bu hayatta yapmaktan gurur duyduğum tek şey ne diye sorsanız burs vermek.
Şuradan
Üniversitenin farklı farklı bölümlerinden pırıl pırıl öğrenciler var.
e, gemi mi alacağım?
Senin durumun o kadar konuşamıyorum. Hatta tamam mı? Beni yalnız bırakmanı istemiyorum.
İşte burada.
Sen
Burs mu?
Evet.
Aa, aa, bugün
Arabam da oradadır.
Değil mi?
Tamamdır.
var. Ee, kan- kanal tedavisi, köprü möprü bir şeyler yapılacak.
Ha.
Yok, diş altı gelmez.
Ah, arabam da buradaymış.
O yüzden ben e, yokum yani. Altıda.
Şöyle
Gelmez. Ama bir gün, bir gün buçuk ertelenebilir, değil mi? Tabii senin gelmek istememenin başka bir sebebi yoksa.
Yok Bora Bey, başka bir sebep olabilir.
gidelim.
Bilmiyorum.
Hayır, dişimden önemli ne sebep olabilir? Diş bu Bora Bey, diş yani. Ah!
Bugün merkeze gideceğim. Merkezde birkaç tane alışveriş yapmayı planlıyorum.
Sağlam yerinde. Evet, benim diş sağlam yerinde değil yani. E, diş önü anahtarı.
Daha sonra hmm, şeye giderim.
Sen Güzel güzel.
Deniz mesela.
Kablosunu.
Güzel olur ya. Ay yanlış yola girdim.
Efendim?
Yani denize falan giderim. İyi olur.
Önümü göremiyorum. Oha, nereye çekmişim? <laughs> Önümü göremedim. Maşallah uçmuşum yani. Bu arabayı da ben değiştireceğim. Gideceğim başka bir satın araba alacağım.
Hoş geldiniz.
Bu arabada camları karanlık.
Hoş bulduk. Biz çektirmeye için geldik.
Hatta şimdi gidip değiştireceğim.
Davetiniz için olacaktı. Kimlik alabilir miyim?
Şimdi <clears throat>
Tabii ki. Buyurun.
Araba şeyi neredeydi? Ha, ileride pardon. <laughs> Yeşil ışık yandı. Bas gaza. Merhaba abla. Abla. Ne oldu öyle?
Eminim ağrıyordur. Hadi bakalım elleri çakmayalım.
Ablamın tekerlekleri arkada kaldı. Hop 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 hop.
Ben
Abi ben bunu bırakıyorum. Ben başka bir tane alacağım abi. Oo, bu satılık.
Buyurun doğrusu. Hanımefendi.
Bak satılıyormuş. Şaka şaka.
Hanımefendi benim asistanım. Listede adı yok. Sorun olmaz değil mi?
Ama gitmiyor.
Tabii ya. Sorun olmaz. Tanırım bu arada.
Neyse ben şuradan hemen.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Abi burada mısın?
Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Kimse var mı?
Önce çok
Buradayım, buradayım. Buyurun, kime bak.
Ama ilk önce
Ay. Buyurun, ne almak istemiştiniz?
neden güzel kız.
Ben e, arabamı değiştirecektim de hangi arabalar var elinizde? E, gelin şöyle ben size hangi arabalar olduğunu göstereyim. Şurada ortaya çıkacak şimdi. Şuna bakalım.
İki oda almayı kilitlemiş.
Bakıyoruz bakalım ne var. Tamam, geliyorum. Hangi arabalar var? Ee, elimde şöyle bir araba var. Bir deneyin isterseniz. Tamam, deneyeyim. Bakayım, bineyim ben.
Süpersin be.
Hmm. Güzel, hızlı ama ben bunun bir değişini alabilir miyim abi? Tamam, hemen veriyorum sana bir değişiğini. Abi alabilir miyim? Konuşamadın da. Tamam, veriyorum sana. Bak bu var. Ay abi ben bunu alacağım. Ne kadar? <gasps> Arabanın üzerine çıktı. Ne yapıyor?
Tamam. Bir daha.
Ee, abi araba nereye gitti? Kardeşim vallahi ben de bilmiyorum. Bastı öküz. Araba gitti. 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 Gül gibi araba gitti. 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 Gül gibi araba gitti.
Gel gibi araba gitti.
Kaç liraydı onun masrafı?
Neyse bir tane daha çıkartırım. Oh be kardeşim al sen de git şunu kurtulalım. Tamam abi bekle, paramı alıyorum. Para veriyorum sana şimdi. <laughs> Allah'ım abi gitti uçtu bildiğin. Ee, pardon abi bir dakika.
Efendim sizi takip edelim.
Ne kadar?
Aa, aman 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 aman.
Tamam ben şöyle geleyim pasa, ka, pasa yalnız. Kasaya al şöyle. Neyse ben gidiyorum bu arabanın başına. Aha orada mı? O mu? O muydu?
Gitti, gitti.
Giriyorum.
Sevgili öğrenciler, bugün sizlere bizde böyle nokta net Yönetim Kurulu Başkanı ve başyazarı Bora Doğru Söz'ü takdim etmek isterim.
Gül gibi araba gitti. Kırmızı ışık. Abla polis gelecek.
Şimdi evime gideceğim ve şey yapacağım.
Selam arkadaşlar. Öncelikle bu nazik
Okul kıyafetlerimi giyineceğim ve okuluma gideceğim. Ay benim de ehliyeti yenilemem lazım.
hayallerimizin peşinden koşanlardan tanıdığım insanlar içinde bunu en tutkulu bir şekilde yapan kişilerden biri burada.
Ben ne? Ha. Dırırt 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 dırırt. Alo. Buyurun benim.
Ada Sözüm.
Tamam öğretmenim. Tamam geliyorum. Tamam. <clears throat>
Adana'nın söyleyeceklerini dikkatle dinlemeye
Ay, öğretmenim aradı beni. Öğretmenim aradı beni. Dede geç kaldın. <gasps> Dedim bana bir şeyler alıyor. Neyse park ettim hemen gidiyorum. <gasps> Nerede benim gemim? Gelin gel gel gemim. <laughs> Ceza yiyeceğim şimdi.
Kocaman bir alkış alabilir miyim lütfen?
Neredeydi lan benim ev?
Da.
Düz gidiyorduk sanırım.
Yoo.
Hayır değil. Ben nereden geliyorum?
Ankara'dan. Abla ben yolun nerede olduğunu biliyorum.
Dur direkt işim vuracağım.
Bırakışım, halatışım.
Kolay olduğunu söyleyemem.
Bırakışım, bırakışım.
Bana diyor ama hayallerine peşinden koşan
Ben yanlış yoldan gelmişim. Neyse. Açılır mısın?
Asabımı bozuyor ya. Ay şu evde de asansörlü evler var ya, iki saat çekiyorsun. Heh, geldim. Benim şuradan şey seçeyim. Evet, bir şeyler arıyoruz. Hangisini giysem, hangisini giysem. Heh, buldum. İşte giyindim. Şimdi bakıyorum saçlarıma, her yerime. Gene çok tatlışım. Bir şey hazırlama gerek yok zaten. Beslenmem hazır. Niye inmiyorum ben?
Hatırlar mısınız?
Ben niye inemiyorum?
Aşağı kata git.
Ay değil mi? Kafaya bak, yukarı çıkmaya çalışıyorum. Hemen çıkalım. Yok ya, çıkmayalım ya da. Şurada Feridun olması lazım bu benim. Şunu kapatacağım. Şuradan arabam nerede benim? Arabam nerede benim? Dedim size. Benim arabam nerede? Benim arabam nerede benim? Yokmuş. Neyse çıkalım. Allah. Neyse zaten arabayla çıkmıyorduk ki, o da var.
Benim motorum nerede? Benim gemim nerede?
Bana çıksam yetiyor bana. Bana yetiyor. Yalnız okula da bununla gitmek bir azap. Orası Evet.
Orası
<laughs> Güzel olması. Gidiyor.
Eski anılar galiba, öyle mi?
Evet, şuradan arabamı <clears throat> alıyorum.
Evet öyle.
Ee, araba değil de bu sefer bisikletle gitmeyi tercih edeceğim ama
Evet öyle. Ama tek sorun bu değil.
beyaz bir bisiklet alacağım bu sefer.
Neymiş sorun? Söyler misin?
Hadi bakalım, yolun açık olsun.
Ben
Ne var sen?
Yağmur.
Söylesene abi.
Bora Bey, konuyu sırf sizi rahatsız edeceğim sizi. Sizi biriyle daha tanıştırmak istiyorum.
Bir dakika, burada bir ev gördüm. Bunu soymazsam ölürüm. Okul günü soygun yapmak da bir şey ya. Bir dakika. Çok merak ettim. Kapı açık mı? Oh my god. Çok iyi bir yer. Abla geçeyim. Ee, bu ev nasıl bir yer?
Kurallar çok çok
Allah. Bu nasıl bir yerdir la? Zaten e, şey evimde yakın. O yüzden ben nereden geldim? Neyse unutmayayım da.
Şöyle okula gideyim.
Of hadi ya, bir dahakine metro ile gideceğim. Sıkıldım, ya da otobüsle gideceğim ya. Şuradan hemen bisikletimi kenara koyayım.
En başarılı öğrencilerinden biriydin sen.
Şuradan da okul şeyimi aldıktan sonra derse girebilirim.
Hayal gücünle zenginliğini, onları kağıda yansıtma şeklin inanılmazdı.
Şuradan e, dolabımdan.
Seni de ben bir sır paylaşayım. Ben senin kağıdını hep ayırırdım, en sona bırakırdım. Şöyle tadını çıkararak okuyabilmek için.
Ben öğrenciyim değil mi şu an?
Severek yazıyordun hocam. Ve hissederek. Açıkçası Ada ben çok şaşırdım senin okulu bırakmana.
Değilmişim, pardon.
Yani ben hep derdim ki Ada geleceğin en değerli yazarlarından biri olacak.
Şuradan birkaç tane şey alacağım. Kitap alacağım çünkü kitapsız olmaz.
O kadar inanıyordum ki. Üç tane dersin kalmışken.
Olmaz. Derse gireceğim.
Öyle olması gerekti hocam. Öyle oldu.
Bu ne ya? Bu değil. Kitap.
Olacak. O kadar inanıyordum ki.
Kitap.
Üstelik sadece üç tane dersin kalmışken.
Kitap da almayayım aslında. Şey alacağım.
Öyle oldu.
Şu. Tamamdır. Hemen.
Hayat her yaşarken ibaret değil mi?
Şöyle gireyim.
Yani benim için daha doğru ya da yanlış diyemiyoruz. Sen de okul bırakıp evlenmeyi seçtin.
Günaydın öğretmen. Yok lan, daha öğretmen gelmiyor.
O da senin yolun.
Ne günaydın öğretmenim.
E sen şimdi o tercihinden dolayı mutlu musun?
Bugün de benden başka kimse yok. Neyse ben dersime hazırlanayım.
Önemli olan bu.
Hmm, hmm. Ay geldim. Hemen şuradan öğretmen şeyini aldıktan sonra giriyorum, bakalım Yağmur falan gelmiş mi öğrencilerim? Bilmiyorum ama neyse ben gireyim. Günaydın çocuklar. Heh, günaydın öğretmenim. Günaydın, günaydın çocuklar. Neyse hadi derse başlayalım. Bugün sınav olacağız çocuklar. Derken bir tek Yağmur var zaten. Yağmurcuğum bugün sınav olacağız, tamam mı? Şimdi ben size ilk önce şey yazacağım. Soru. Biraz kolay olacak. Ama olsun. Evet, bunu kim çözmek ister? Ben şurada durayım. Bunu kim çözmek ister çocuklar? Öğretmenim ben, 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 ben. Öğretmenim ben, ben, ben. Tamam Yağmurcuğum, hadi gel sen. Kalk, çok meraklıydın. Tamam hocam. Ben hemen çözerim. Evet. Yüz.
Ama daha sonra
Yüz artı yüz
Sevindim. Ben de seni gördüğüme çok sevindim.
eşittir.
Hoşça kal adacığım.
Say. Bir, iki, üç. Heh, buldum.
Bana verdiğin son hikayede ne oldu merak ediyor musun?
Ya şaka mı?
Almıştı.
ama
Bitirmek için hala çok geç kalmış sayılmazsın.
trafikte kurallarım çok geçmeli.
Hala bir şansın var.
Ama her şeye.
Ya iki yüz çıksın mı? Niye çıkmıyorsun ama? Tamam, ben direkt sonucunu yazıyorum. Doğru mu? Aferin Yağmurcuğum, doğru yaptın. Tebrikler. Çocuklar <laughs> zil çaldı. Zil de nasıl bir zil çalar? Neyse, zil çaldı çocuklar, çıkabilirsiniz. Oh be şükür. Hadi bay. Ay ben gideceğim tuvaletten, üstümü değiştireceğim. Gene Galatasaray formamı giysem mi giymesem mi?
Görüşürüz. Afiyet olsun.
Neyse, bir tane daha Galatasaray formam var. Onu giyeceğim.
Hatırladığım şey siz değil misiniz?
Çok kötü oldu bu. Bakayım kendime.
Öğrencilerim için teşekkür
Hiç beğenmedim. Başka bir şey giyeceğim.
Hatırlıyor musunuz?
İşte bu. Çok güzel oldum. Evet, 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 evet. Şimdi gideceğim. Telefonuma bakacağım.
Az önce karşılaştık, konuştuk.
Şeyde oturacağım.
Gerçekten çok iyi bir öğrenci yetiştirmişsiniz. Çok iyi yazıyor. Eminim daha da iyi yazacak.
Ben de eminim.
Şöyle
Ee, ben müsaadenizi istesem birkaç işim vardı.
oturacağım.
Görüşürüz.
Ne güzel. Ay Allah'ım, çocuklar uçtu.
Bir şey mi oldu?
Neyse ben de gideyim.
Sizinkiler mi çağırdı? Bir sorun mu var?
Oturayım, zaten müdürüm. Ama müdür değilim sanki.
Buradan da
Öğretmenim. Hem öğretmenim hem müdürüm yalnız. Bir şey artık.
hayatınızdan da çıkıp gidiyorum.
Neyse. Zilin çalmasını bekleyeyim. Ay sıkıldım, gideceğim ben. Şey sunacağım. Fıtık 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 fıtık. Eğitim salonuna gideceğim. Spor, spor salonu. Hmm. Bakalım. Uhu. Hemen üstümü değiştiriyorum. İşte bu kadar. Hazırım. Burada yürüyeceğim. Dın. Oha! Ne oldu az önce? Ne yaşadık? Şuradan merdivenden çıkabiliyor muyuz? <gasps> Ay korktum.
Şöyle. Gidiyor. Re, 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 re. İnşallah ölmem. Bu kadar ünlü oldum lütfen. Eğer ölürsem.
Gittin sen.
Görüşürüz güzel okul. Kıl, kıl.
Şimdi zıplarken zıplar mısın?
Hoşça kal okul. Seni çok sevdim. Görüşürüz. Aa! Aa! Yardım edin. Ah, o da o ses de neydi? Çabuk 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 gitmem lazım. Ben her ihtimale karşı şeyimi alayım. Şuradan sedye sedye alayım. Ne olur ne olmaz. Bir şey olur Allah korusun. <gasps> Yağmur iyi misin? Tek öğrencim. Hemen seni aldım. Çabuk hastaneye gitmemiz lazım. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Neyse çabuk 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 çabuk. Ambulans nerede? Bin Yağmur bin. Bin. Hocam eğer bana bir şey olursa beni çok iyi öğrenciniz olarak tanıyın. Hayır ama saçmalama, ölmeyeceksin sen. Şimdi sakince bekle. Tamam, gideceğiz hastaneye. Sakin ol. Doktor bey sürün. Ay bey diyorum, doktor hanım sürün. Tamam sakin olun, sürüyorum. Yok zaten. Bunlar da amma yavaş gidiyorlar. Tamam Yağmur Hanım. Yağmur Hanım. Hadi tatlım gel kucağıma benim gel. Ya da kucağıma değil. Dur sedyeye gel tatlım. Gel sedyeye. Heh. Hadi gidelim hemen. Siz kimsiniz? Dur burada ne oluyor? Neyse ya ben doktorum polis miyim Allah aşkına benim yaptığım. Benim görevim de benim, benim yaptığım şey. Hemen hastamızı yatırın. Hasta kıyafeti giydirin. İlk önce yatsın.
Yaptım. Öğretmenim ben giyiniyorum. Tamam kızım giy. Tamam kızım giyin. Öğretmenim son giyinişim. Tamam. Öğretmenim çok rahat oldum, giyindim. Ay. Olamaz. Hastamızı kaybediyoruz. Çabuk. Kalp masajı. Olamaz. Hastamızı kaybettik. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına haber verin. Hatta ben vereyim. Yağmur'un e, velisi burada mı? Hah, benim, buyurun. Nasıl? Nasıl durumu? Maalesef hastamızı kaybettik. Na- nasıl yani? Ne? Şaka değil mi? Şaka. Lütfen şaka diyeyim bunu bana. Şaka şaka şaka. Devam edecek.